Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Icardi incelemesiyle karşınızdayım bugün. Icardi yapılır mı yapılmaz mı sorusunun cevabını vereceğiz. Aynı zamanda pasları, şutları, uzaktan şutları, plaseleri, ceza sahasındaki dönüşleri hepsini konuşacağız bu video içerisinde. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler diyorum, iyi eğlenceler. Küçük bir tanıtım olacak. Bana hep soruyorsunuz nasıl e-sporcu olurum, nasıl kendimi geliştirebilirim, turnuvalar var mı, turnuvalar düzenleniyor mu, nereden katılabilirim diye çok soru alıyorum ve karşınızda Kupa Papara arkadaşlar. FIFA 22 klasik mod dediğimiz şey işte Real Madrid, Manchester United, Bayern Münih, Paris Saint Germain gibi takımlar oynadığınız bir mod. Ve FUT da hepimizin yakından bildiği FUT modu zaten. Ultimate Team modu. Son kayıt tarihi 22 Ocak olarak gözüküyor klasiğin. FUT'un ise 24 Ocak olarak gözüküyor. 5'er bin TL'lik de ödül havuzu var. Bence iyi bir ödül havuzu. Hemen hangisine katılmak istiyorsanız ben klasiği mi seçeyim? Klasiği seçeyim. Normalde FUT daha çok seviyorum ama ikisine de katılırım. Yani aslında ikisine de katılmanızda bir sakınca yok diye düşünüyorum. Aynı anda değilse eğer. Buradan bunları okuyun. Okumadan geçmeyin. Kesinlikle önemli şeyler. Sonrasında kayıt ola basıyoruz. Ve gerekli boşlukları dolduruyoruz. Buradan doldurduktan sonra da şuna basıp gönder diyorsunuz arkadaşlar. Turnuvaya katılabilirsiniz. Bu tip turnuvalarda e-sporculara karşı oynama şansınız oluyor. Aynı zamanda kendinizi göstermek için de hem de bir miktar ödül almak isterseniz aklınızda olsun. Hemen aşağıya linkini bıraktım. Şimdi videoya geçebiliriz. Kadromuz bu şekilde. Icardi tabii ki burada oynamayacak. Kimya için Icardi'yi ben CDM'e koydum. Tabii ki de forvet oynayacak. Saha içerisinde 4-4-2 olacak bu takım. Ve Benzema ile beraber Icardi forvet oynayacaklar. Şöyle bir başlatalım artık. Normalde yayın tekrarını koymak istemedim çünkü üzerine konuşulacak bir kart. Konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Zaten bol bol konuştuk yayında ama daha çok bilgi verebilirim diye düşünüyorum. 76 pası var. Bir tek o dezavantajı var bence. Kimya kartı olarak Dinamo basacağız. Dribbling'e ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çeviklik ya da dengesi bir tanesi düşük. O yüzden Icardi'ye Dinamo basacağız ve biraz daha driblingini yükseltmek istiyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda pası da çok iyi değil. 76 pas bir forvet için çok kötü değil ama daha iyi olabilirdi. Ping'e takılmayın, o bug zaten. Normalde 40, 45, 50 falan civarında bir şey alıyoruz. Şimdi bu videoda Icardi'nin vurduğu şutlar, ceza sahasındaki hareketleri, çalımlar vesaire hepsini göreceksiniz ama ben zaten bahsedeceğim. Öncelikle kart dönüyor arkadaşlar. FIFA'daki önemli noktalardan bir tanesi biliyorsunuz ki oyuncunun dönmesi. Icardi dönüyor. Onda bir sıkıntı yok. Çok çok abartı hızlı değil açıkçası. Ama Icardi'nin fiziğinde bir oyuncuya göre hızlı. Onun dışında şutları çok iyi. Pasları 76'ya göre bence fena değil. Kötü pas atmıyor o kadar. Birkaç tane ara pas attım. Zaten oyunda şu anda kimse pas atamıyor. Son gelen patch'ten sonra. Ondan da bahsederiz. Dönüşlerin iyi olduğunu söylemiştim. O çok önemli bir şey. Zaten oyuncunun oynanabilir olup olmadığını dönüşleri belirliyor bildiğiniz gibi. Birçok plase vurdum ama çok etkili olmadı plaselerim genelde. Ama karşıdan inanılmaz bir plase gol yedim. Yine Icardi'den yedim. O yüzden belki benim hatam olabilir. Sizler belki çok güzel plase goller atabilirsiniz. Burada bayağı koptu.
Karşılaştırma yapmak gerekirse bence Benzema'dan daha iyi değil. Onu söyleyeyim. Benzema'yı biraz daha önde görüyorum ben. Flashback Benzema'yı. O zaten bug'lı bir kart bildiğiniz gibi. Ama hani Icardi'den daha iyi olabilecek kim var? Mesela bence Ben Yedder'in 87'li kartı Icardi'den daha iyi değil. Onun dışında Ifi çıktı yeni. O da iyi değildir ama Mbappe daha iyi. O yüzden Icardi'yi ben biraz böyle ortanın bir tık daha üstü olarak görüyorum. Benzema'nın yanında çok çok iyi performans aldık. 150K'ya falan yaparsanız müthiş olur tabii ki. Sanırım 200K civarında şu anda. Yani alabildiğince ucuz yapın ki elinizde durduğunda üzülmeyin. Yedekten süper sub olarak çok gireceğini düşünmüyorum kartın. O kadar hızlı bir oyuncu değil. Ama gerçekten çok iyi şut power'ı. Bayağı sert şutlar atıyor. Çok beğendim o özelliğini. Bitiriciliği çok iyi zaten. Bayağı iyi bitiriyor. Onun dışında sizlerden aldığım geri dönüşlerden bahsetmek gerekirse kart genel olarak memnun insanlar yapanlar. Bu şut mesela plase olmalıydı bence. Plase olsa da girmeyebilirdi tabii ki ama bu şutu plase vurmam gerekiyormuş. Burada ceza sahası içinde çok zor kaçırıyor zaten. Penaltı noktasından çok iyi vurdu. Ben genel olarak kartı beğendim ve yapılacağını düşünüyorum. Yapmazsanız üzülme ihtimaliniz var. O yüzden hani düşünüyorsanız, hala yapmadıysanız yapabilirsiniz. Aynı zamanda sizlerin de Icardi ile performanslarını yorum olarak bekliyorum. İşte 50 maç 60 gol, 50 maç 70 gol, 10 maç bir gol bile atamadığı biçim kart, Allah kahretsin böyle kartı diyebilirsiniz. Onların hepsine kabulüm ben. Sıkıntı yok. Sadece bilgi verelim birbirimize ki ben tek başıma yorum yapmış olmayayım. Sizlerin de yorumları tabii ki değerli. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu takım çok iyi bir takım değildi çünkü bizim yedekte paramız var. O parayı harcamadık şu anda. Kanatlarda Dembele ve Bamba oynadı. O yüzden hani müthiş bir takımda çok iyi bir oyuncu demiyorum Icardi'ye. Gerçekten çok daha iyi takımlarla da oynadım. Ve bu takımda gayet iyi performans gösterdi diyebilirim. Bu dönüşleri çok önemli, çok değerli. Ve gerçekten gördüğünüz gibi yeşil vurduğunuz zaman inanılmaz bir shoot power'ı var. O çok hoşuma gitti benim. Sürekli oynar mıyım Icardi ile? Elimde Ronaldo Nazario varsa oynamam. Ya da işte Mbappe varsa oynamam ama daha alt segment forvetler varsa kesinlikle oynatırım ki zaten Fransa'da çok forvet yok. David'le karşılaştırılmasında bence Icardi bir tık daha önde olarak düşünüyorum ben. Yani flashback kartları bu sene çok kuvvetli geliyor nedense, anlamıyorum. İnanılmaz kuvvetli hem Benzema hem de Icardi. Fizik olarak biraz daha böyle hani yüksek olsa driblingi çok daha fazla can yakarmış. Artık o da Benzema'nın işi galiba. Benzema bu sene çok iyi gerçekten. Ve Icardi onun bir tık altı olarak gözüküyor. Benzema'nız varsa ve tek forvet oynatıyorsanız ya da işte Benzema'nın yanında daha farklı bir tarz bir forvet oynatıyorsanız bence Icardi yapmayın. Ama onun dışında Benzema'nız yoksa, pişmansanız Benzema'nın yapmadığınıza Icardi'yi kesinlikle yapabilirsiniz. Burada güzel bir çalım ama şut tercihi pek doğru olmamış. O benimle alakalı tabii ki. Başka ne söyleyebiliriz kartla alakalı?
Bakalım. Bunları atıyor. Bunları zaten çoğu forvet atıyor artık. Yakın köşeler genelde gol oluyor. Icardi'nin farkını hissettiğim yer ceza sahası içindeki o fiziğine rağmen kıvraklığı oldu benim için. Ve keyifli bir kart. İşte böyle dalga falan geçiyorsunuz. Irz düşmanı Icardi falan diyorsunuz. Eğleniyorsunuz yani aynı zamanda. Bu çalımlar, rakibin hatası var tabii ki burada. Çok uzak oynadı bana. Bizim de güzel bir şutumuz var. Onu da söyleyelim. Bakalım birkaç dakika olmuş. 5 dakika olmuş bile video. Burada enteresan, enteresan bir gol. Değişik bir gol. Gerçekten değişik bir gol. Yine Icardi'den geliyor. Bu tarz oyuncu incelemene devam edebiliriz. İbrahimovic yapmıştık en son. Bayağı da hoşunuza gitmişti. Desteklemiştiniz video. Teşekkür ederim. Yine like'ları bekliyorum. Icardi yapılır diyenler de altına yazabilirler. Memnun olmayanlar da yazabilirler tabii ki. Herkese kapımız açık her zaman. Playoff'larda 9 galibiyet bir mağlubiyet aldım yanılmıyorsam ve gayet iyiydik. O son maçı da 3-2 kaybettik. Yakındı. Dönüşleri, skill'leri çok çok etkili değil tabii ki. 4 yıldız zaten. 4'e 4 bir kart. Ters ayağı 5 değil. 4'e 4 olduğu için çok fazla skill yapamıyorsunuz ama zaten onda çok fazla skill yok arkadaşlar. O yüzden çok da sorun değil bu durum. Bu sert şutlar mesela çok hoşuma gitti benim. Gerçekten hani normalden daha sert vuruyor. Mbappe ile falan oynuyorum genelde forvette. O bu kadar sert vurmuyor. Ona şaşırmıştım. Tabii ki Kimpembe'miz, Marquinhos'umuz hazır. Onlarda bir sıkıntı yok. Kante inanılmaz iyi. Kante benim oynadığım en iyi CDM. Ve son yıllardaki en iyi Kante galiba. Bakalım Totisi gelirse nasıl olacak. Enteresan bir gol daha attık. Burada savunmaya çarpan top ağlara gitti. Yani güzeldi. Icardi ile oynamak keyifliydi. Mesela İbrahimovic'den daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. İbrahimovic şu an 2,5 milyon civarındaydı en son baktığımda ama ondan çok daha iyi bir kart. Hem fiyat performans olarak hem de oyunun istediklerine bakınca daha iyi olduğunu söylemek lazım Icardi'nin. Kırmızı vurmuştum burada. Yine sert vurmuş. Gayet başarılı. Burada bir çalım. Burada efsane bir çalım daha ve top ağlarda çok güzel gol. Patch'ten bahsedelim. Son gelen patch'te oyun yine bence kötüleşmiş. Onu söyleyeyim. Maalesef oyunu sürekli bozuyorlar. Çok kötü. Sert pasları zayıflatmışlar ama sert paslardan sonra yapacak başka bir şey kalmadı. Yani sert pasla biz aslında kaleye gidebiliyormuşuz. Bunun doğru olduğunu savunmuyorum. Bu da aslında yanlış ama şimdi sert paslar da gitti. Zidane, işte ne bileyim Gullit, De Bruyne, Modric falan bunların hiçbiri pas atamıyorlar. Pinglerde sorun vardı. Düzeltmişlerdir belki, bilmiyorum ama yani bu pas olayı şu anda çok can sıkıcı. Oyunda pas yapılmıyor. O yüzden biraz üzücü. Corner bug'ı sanırım kaldırılmış. Bir daha görmedim yapanı. Umarım kaldırılmıştır. Olumlu noktalardan bir tanesi o. Sert pasların bu kadar güçlü olmaması normal ama bence yerden kısa pasları da güçlendirmeleri lazım. Çünkü gerçekten o paslar da etkisiz. Sert pası kullanmamanızı tavsiye ediyorum artık. Zayıflatılmış, gerçekten hissediliyor. Ama çok açıksa oyuncu ve sert pas atmanız gerekiyorsa yine atın. Ama yanında birisi varsa genelde rakip topu kapıyor. Onu da söyleyeyim ekstradan.
Başka ne söyleyebiliriz patch'le alakalı? Gol atmak yine zorlaşmış bence. Kaleciler çünkü ne kadar iyi ya da kötü olsunlar, pas yapamadığınız sürece gol atmak zor. Kapalı taktikler çok işe yaramayabilir. O yüzden 4-4-2 tarzı taktikler bir tık daha öne çıkacaktır bana kalırsa. 4-1-2-1-2'nin biraz daha zayıfladığını görebiliriz. Ve 4-3-1-2 mesela fena değil çünkü beklerden destek alıyorsunuz ama 4-1-2-1-2'de genelde oyun tarzı hep kontrol üzerine kurulu ve kontrol oyunlarda sert pasların önemi çok yüksekti. Çok büyüktü. Ve o sert paslar atılamayacak gibi gözüküyor artık. Bu da etkileyecek gibi duruyor. Başka ne söyleyebilirim düşünüyorum. Pasör oyuncular her ne kadar çoğu oyuncu pas atamasa bile özellikle pasör forvetler çok iş yapar şu anda. Ben onu gözlemledim. Pası iyi olan forvetler alın. Icardi bahsettik, övdük, övdük sürekli ama 76 pas bu seviye bir kart için fena değil. Zaten 200K falan yapabiliyorsunuz. Ama mesela Cruyff'unuz varsa ne bileyim çok iyi pasör başka kim var ki öyle? Messi'niz varsa forvette, Neymar'ınız varsa ciddi fark yaratırlar tabii ki. Ama ben mesela Cruyff'u çok merak ediyorum şu anda. Çok çok etkili olacağını düşünüyorum. Eusebio'nun paslarından bazen şikayet ediyordum. Cruyff bayağı bir önemli bir oyuncu haline gelmiş olabilir bu patch'ten sonra. Ben 4-4-2'ye devam edeceğim diye düşünüyorum. Zaten bir önceki videonun altına linkini bırakmıştım. Açıklama kısmında, açıklamadım mı? Yorumdaydı, vardı kadromun taktikleri. Tekrar bir taktik videosu çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Çünkü aynı taktikleri oynuyorum sürekli. Bu hafta sonu liginde çok fazla sinirlenmemeye çalışın. Çünkü oyun gerçekten şu anda biraz insanı geriyor. Ben de sinirlendim. Pas atamıyorum çünkü kimseye. Biraz sıkıcı bir hal almış. Umarım en yakın zamanda bu düzeltilir. Buradan da söylemiş olayım bunu. Başka ne söyleyebiliriz patch'le alakalı? Başka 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 birçok maç yaptım. Arkadan kapmalar çok var. Şimdi aklıma geldi. Çok fazla arkadan kapılıyor. Orta sahada tamamen savunmayı bilgisayara bırakıp arkadan koşabilirsiniz. Böyle bir güçlendirilmiş gibi bir şey yani arkadan top kapmalar. Onu da söyleyelim. Videonun sonuna geldik. Patch'le alakalı yorumlarımı da yaptım. İyi oldu aslında. Bu hafta sonu çok sinirlenmemeye çalışın dediğim gibi. Zaten muhtemelen alışacağız. Bakalım göreceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çanları da açın bu arada. Bildirimleri açıyor musunuz bilmiyorum ama bildirimleri açın ki daha çok insana ulaşalım. Daha çok sevdiğimiz insanlar hemen bizi görsünler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.